AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifim fincanda kadayıf tatlısı. Buyurun başlayalım. Tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz öncelikle. Tenceremde 3 su bardağı toz şeker var. Ve üzerine 3 su bardağı su ilave ediyorum. Bir ince limon dilimi bırakıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve ocağa kaynamaya alıyorum. Şerbetim kaynamaya başladığı zaman 5 dakika kaynatıyorum ve ardından ocağımın altını kapatıyorum. Ve kadayıflarımızı hazırlıyoruz. Fincanımın içine yaş kadayıftan alıp parmaklarımla böyle sıkıştırıyorum. Kadayıfın üzerine de iri çekilmiş cevizlerimi ekliyorum. Tekrar cevizlerin üzerine kadayıf ekliyorum ve parmaklarımla sıkıca bastırıyorum. Ardından tepsime ters çeviriyorum ve fincanımı kaldırıyorum. Kadayıfım olduğu gibi kalıp şeklinde kalıyor. Bütün kadayıflarımı tepsim dolana kadar bu şekilde devam ediyorum. Benim kullandığım fincan 150 milimlik bir kahve fincanı. Bir tanesi bir porsiyon için bana göre ideal. Siz tabii ki porsiyonlarınızı büyütüp küçültmek isterseniz eğer fincanınızı daha büyük ve daha küçük seçebilirsiniz. Ve tüm işlemi yaptıktan sonra erittiğim tereyağlarını üzerine gezdiriyorum. Her bir porsiyon için bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ekliyorum. Ve ardından önceden ısıtılmış alt üst ayar 200 derece fırında üstü kızarana kadar pişirmeye veriyorum. Fırından fırına süresi değişebilir. Ben de yarım saat sürdü. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Tereyağını erittiğiniz zaman içinde biraz da su olduğunu görürsünüz. Kadayıfınızın üzerine tereyağını gezdirirken bu sulu bölümden eklememeye özen gösterin. Ben küçük bir hata yapmışım. Bakın sulu bölümden eklediğim için kadayıflarımın üzerine yanıklar oldu. Bu tamamen benim hatam yüzünden. Ama dürüstçe size söylemek istedim ki siz bu hatayı yapmayın. Sizin kadayıflarınız yanmasın. Ve kadayıfımı fırından çıkardıktan 5 dakika sonra ılık şerbetimle buluşturuyorum. Bakın şerbetim sıcak değildi, soğuk değildi, ılıktı. Bu ayrıntı çok önemli. 1 saat dinlendirdim. 1 saatin ardından kadayıflarım servis için hazırdı. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Yepyeni videolarda sizlerle tekrar görüşebilmeyi umuyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.